Safra kesesi taşı karşımıza akut pankreatite sebep olarak da çıkabilir. Akut pankreatit dediğimiz olaya nasıl sebep olduğuna bakacak olursak, karaciğerin safrasını boşaltan safra yolu, safra kesesini boşaltan safra kanalı, bunların hepsi birleşir, ilerleyerek on iki parmak bağırsağına dökülürler. on iki parmak bağırsağına dökülmeden önce de yine on iki parmak bağırsağıyla yakın komşuluk gösteren pankreas organının e, kanalı safra yoluyla birleşip ortak bir kanal şeklinde salgılarını on iki parmak bağırsağına boşaltırlar. İşte safra kesesindeki taşlar çok ufak olduğunda, bu ince olduğu halde şu kanaldan geçecek kadar küçük olduklarında buradan safra yoluna düşebilirler. Ve safra yoluna düştükten sonra e, bu kanalı tıkayabilirler. Bağırsağa boşaldığı kanalı tıkayabilirler. Tıkayınca tabii ne safra ne de pankreas on iki parmak bağırsağına boşalamaz. Pankreas salgısını boşaltamadığı zaman buradaki birikime bağlı olarak pankreatit dediğimiz pankreasın iltihaplanması karşımıza çıkar ve bu bazen ciddi hayatı tehdit eder durumlarla da yüz yüze kalmamıza sebep olabilir.